Türkiye Cumhuriyeti Devletimizde geçmişte olduğu gibi son günlerde de bir takım durumlar söz konusu ve bundan sonra da söz konusu olmaya devam edeceği apaçık ortada görünen bir gerçektir. Bu gibi durumlarda hassas olmalıyız, sağduyulu olmalıyız. Hangi partiden, hangi görüşten, hangi inançtan olursak olalım, haklı olalım, haksız olalım, birbirimizi kışkırtıcı söylemlerde, eylemlerde bulunmamalıyız. Bu konuyla alakalı ilgili birimler var. Bu konuyla alakalı görevli Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin çalışanları var. Nefes tüketenler var. Zamanlarını tüketenler var. Onun için hepimiz temelde sorunlarımız aynı. Yarın sel çekildiği zaman kum kalır. Bu kum hepimize zarar verir. Onun için birbirine benzemez onlarca ırktan oluşan milletleri incelediğimizde bir arada demokratik zeminde nasıl duruyorlarsa bizlerin de bunlardan az da olsa örnek almamız gerekiyor. Arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz legal zeminde aranacak her hak arayışına açıktır. Fakat kırmızı çizgileri mevcuttur. Haksız da olsak, haklı da olsak hakkımızı bir şekilde dile getirebiliriz. Fakat taşmadan, taşırmadan, etrafımıza zarar vermeden, kimseyi üzmeden, temelde sorunlarımız aynı. Burada yapmış olduğumuz en ufak yanlışlık bütüncül olarak hepimize zarar verir. Bunun faturası toplum olarak hepimize zarar verir. Birbirimizden ayrılmamız için yapılan, oluşan olayın arkasında bir takım sermaye tüketimi söz konusudur. Arkadaşlar, haklı olabiliriz veya haksız olabiliriz. Hak aramanın da usulü kaidesi vardır. Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz çadır devleti değildir. Kesinlikle zeminde olsun, sosyal platformlarda olsun birbirimizi incitici, kırıcı söylemlerde bulunmamalıyız. Bu sebepten dolayı bugün ve bundan sonra oluşacak olaylarda müreffeh olalım arkadaşlar. Hiçbir şey olmaz, şöyle olur, böyle olur. Kaosa sürükleyici söylemlerde bulunanlara itibar etmemeliyiz. Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz büyüktür. Geçmişi vardır. Geleceği yolunda da emin adımlarla ilerlemektedir. Bu konularda da Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı olarak görevimiz neyse, işimiz neyse hepimiz en iyi şekilde görevimizi yapmalıyız. Vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır. İlgili olmadığımız konularda birbirimizi kışkırtıcı söylemlerde, eylemlerde bulunmamalıyız. Bulunanlar konusunda da ilgili birimler, vazifeliler, görevliler görevlerini yapıyor arkadaşlar. Buna emin olalım, müsterih olalım, Rabbime emanet olalım.